Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Lynkey projesinden bahsedeceğim. Buradan ne kadarlık bir ödül alacağız, nasıl üye olacağız ve KYC'yi nasıl yapacağız? Bunların detaylarını size anlatmış olacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Yine daha fazla airdrop'tan haberdar olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza katılabilirsiniz dedikten sonra videomuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, Lynkey.com sitesine geldim. Türkçe diline çeviriyorum. Arkadaşlar, Lynkey projesi blockchain ve NFT'ler tarafından desteklenen akıllı lüks tatil köyleri, turizm ve mülk için oluşturulan bir platform. Blok zinciri teknolojisi mülk ve turizm ekosistemini güçlendirmek istiyorlar. Bitcoin, Ethereum, BNB, USDT, USDC ve Boost olarak ödeme kabul ediyorlar. Ekosistemleri arkadaşlar, turizm ve mülkiyet ekosistemi, Lynkey blok zinciri destekli ekosistem Vietnam, Singapur, Avustralya ve dünyanın diğer ülkelerinde 8 milyar doların üzerinde premium mülk, turizm ve lüks deneyimlerinin token haline getireceklerini söylüyorlar. Blockchain tarafından desteklenen katılım platformu, üyeler için blok zinciri tarafından desteklenen turizm hizmetleri için merkezi olmayan bir platform diyor arkadaşlar. Lynkey arkadaşlar kendi cüzdanları var. NFT pazar yeri, satılık akıllı turizm ürünlerinin NFT olarak listelenmesi, ticaret borsası, Lynkey ve NFT belirteçlerin ikinci ticareti, kazanç diyor. Yine staking'de kazanç söylüyorlar. Projelerine bakacak olursak arkadaşlar birden fazla küresel mülk ve turizm grubuyla ortak bir programmış bu. Gördüğünüz gibi Van Don Miras Yolu Akıllı Şehir diyor arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır. Tatil köyleri bunlar arkadaşlar. Güzel de oteller var. Crystal Holidays Harbor Van Don yazıyor. Kristal Tatiller Marina Phu Hien yazıyor arkadaşlar. Burada otellerini de yayınlamışlar. Jeton tahsisi arkadaşlar ERC20 ağında çalışıyor. 1 milyarlık toplam arzı var. IDO'su 1 Nisan'da yapılacak. %2'lik bir IDO'su var. Yine private sale, pre-sale yani özel satışlar, farming staking'lerle ilgili ekosistemlerini incelemek isteyen arkadaşlarımız burada bakabilirler arkadaşlar. Ve yine burada satış yapılacak ve kabul ettikleri arkadaşlar ödeme şekillerini belirtmişler. Özel satışlarla, melek satışlarla ilgili birçok detayı da söylemişler. Bonuslar olarak arkadaşlar da üye olanlar, referral link ile üye olanlar arkadaşlar 200 adet Lynkey'in kendi token'ını veriyor. Her referans başına da 100 adet veriyor. Sizler üye olunca referanstan 200 adetlik Lynkey token alıyorsunuz. 18 dolar değerinde. Her referans başına da 9 dolarlık Lynkey token'ı alıyorsunuz arkadaşlar. Fon tahsislerini görüyorsunuz. DEX ve CEX borsalarında listeleneceğini söylüyor arkadaşlar. Yine aşağı geliyorum. Hak ediş programları burada bu şekilde. Zaten sizler incelemek isterseniz detaylarına bakabilirsiniz. White paper'ları ve light paper'ları burada arkadaşlar. Yine incelemek isteyen arkadaşlarım buradan inceleyebilirler. Ürün yol haritası arkadaşlar. Wallet Smart kontratı oluşturmuşlar. Marketlerini oluşturmuşlar ve Nisan 1'de arkadaşlar exchange açılacağını söylüyor ve yol haritaları burada uzunca belli. NFT koleksiyonları ile ilgili çalışma yapıyorlar. Birden fazla küresel mülk ve turizm grubu ile işbirlikçi deneyimler, paketler ve devre mülk programları arkadaşlar. Şuradan şöyle de bakabilirsiniz. Sizler de siteyi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu anlatırken sizlere bilgisayar üzerinden anlatıyorum ama sizler kendi telefonlarınızla mobil tarayıcılarınızdan girdiğiniz zaman aynı bu ekranı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hakkımızda bölümünde Lynkey'in vizyonu lüks tatil köyü ve turizm katılım için blok zinciri etkin bir ekosistem oluşturmak. Lynkey akıllı sözleşmeler aracılığıyla küresel izleyiciler için lüks tatil deneyimleri için devre mülk ve NFT çözümleri sağlayan blok zinciri etkin bir ekosistemdir. Dünyanın her yerinden turistler, iş seyahatinde olanlar, seyahat acenteleri, turizm operatörleri, konaklama zincirleri ve emlak müşterileri bu devrim niteliğindeki plana giderek daha fazla kabul ediyor diyor arkadaşlar. Tam Türkçe çevirmiyor Google Translate. Takımına bakacak olursak arkadaşlar, Cindy Trans Başkan CEO'su sanırım. İcracı olmayan başkan diyor. İşte kendilerini de bu şekilde tanıtmışlar. Yönetici ekipleri de burada arkadaşlar. Danışmanları şeffaf şekilde paylaşılmış. Stratejik ortaklara bakacak olursak Evelyn Group var arkadaşlar burada. Benim tanıdığım. Yine burada zaten gördüğünüz gibi birçok ortaklarını da paylaşmışlar. Yine ortaklarını incelemek isteyen arkadaşlar Google'dan araştırabilir. Ben arkadaşlar airdrop kısmına bakıyorum. Yani alırız almayız, sonuçta havadan gelen bir para olacağı için. Burada yine haber ve video galerinde de güzel bir site hazırlamışlar. Yani ben beğendim sitelerini arkadaşlar. Bize sıkça sorulan sorularda arkadaşlar burada gelip sorularınızı da sorabilirsiniz. Ben zaten listeleme olduğu zaman buradan nasıl çekeceğiz bununla da ilgili sizlere video çekmiş olacağım. Uygulamaları da zaten burada arkadaşlar. Ben zaten birazdan uygulamasını da sizlere göstereceğim. Sosyal medya adresleri, Twitter'larına bakalım. Gördüğünüz gibi sosyal medya adresleri burada arkadaşlar. Şöyle baktığımızda organik bir büyüme var. Paylaşımda yapıyorlar. Birçok etkinlik de yapıyorlar. Sizler de gelip buradan etkinliklere katılıp daha fazla token kazanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine Telegram adresine geldiğinizde 12.395 kişilik bir Telegram grupları olduğunu da görebilirsiniz. Tabii ki gelip buraya arkadaşlar sorularınızı iletebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, şimdi Lynkey ile ilgili size kısaca bahsetmeye çalıştım. Şimdi biz daha buraya nasıl üyelik açacağız ve burada bazı püf noktalar var. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin çünkü bir nokta var, sizler o noktada takılacaksınız ve gelip videonun altına yorum olarak yazacaksınız. Videoyu sonuna kadar izlemeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, referans sistemiyle üye olanlara tabii ki daha fazla ödül veriyor. Sizler de kendi referansınızda daha fazla ödül kazanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında üyelik linkini bıraktım. O üyelik linkine tıklayınca karşınıza böyle bir ekran açılacak.
Burada arkadaşlar isim, soyisim, mail adresi, şifrenizi oluşturacaksınız. Referral kodu yazan bölümde bu kodun yazmasına dikkat edin o yüzden. Buradan şartları kabul edip robot olmadığımızı doğrulayacağız. Şimdi ben bu adımı yapacağım ve devam edeceğim. Arkadaşlar ben bilgilerimi yazdım. Şifre oluştururken büyük harf, küçük harf ve özel karakter ve sayılara dikkat edin. Yoksa yine yorumların altına şifre olmadığı yazarsınız. Robot olmadığımı kabul ediyorum ve sign up diyorum arkadaşlar. Şimdi mail adresime bir kod gönderdi. O kodu gireceğim. Evet arkadaşlar, kodu girdim. Şimdi burada bizden bir telefon doğrulaması istiyor. Şimdi arkadaşlar bizler bu bölümü hiç telefon doğrulaması yapmayacağız. Çünkü telefona SMS gelmeyecek. O yüzden tekrardan lynkey.com'un ana sayfasına gidiyorum. Login bölümüne tıklayıp buradan Forgot Password yazan bölüme tıklıyorum. Şifremi unuttum bölümüne. Buradan tekrardan mail adresime şifremi unuttum linki göndereceğim. Şifremi yenileyeceğim ve tekrardan sizler de bu adım yapınca karşınızda olacağım arkadaşlar. Çünkü bu şekilde yaptığımız zaman sisteme direkt giriş yapabiliyoruz. SMS'te problem var. SMS'te problem olduğu için de çözüm bu arkadaşlar. Şifre sıfırlama yapınca direkt içerisine girebiliyoruz ve KYC yapabiliyoruz. O yüzden sizler de bu adımla şifre sıfırlaması gönderip giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben yapacağım. Sizler de göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şifre sıfırlama için bu ekran geldi. Şimdi tekrardan şifremi gireceğim ve giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şifremi sıfırladım ve gördüğünüz gibi girişimi gerçekleştirdim. Çünkü SMS doğrulaması gelmiyor. O yüzden bizler bu ekrana ulaşamıyoruz. Ulaşamadığımız için de arkadaşlar sürekli problem yaşıyoruz. Ve şifre sıfırladığımızda arkadaşlar giriş yapabiliyoruz. Şimdi bizler referans linkiyle üye olduğumuz için 18 dolarlık yani toplamda 200 Lynkey token almaya hak kazandık. Ve söylediğim gibi her referans başına da 100 adet yani 9 dolarlık Lynkey token alacağız arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şu: KYC yapmak. Sağ üst tarafta bulunan kişi simgesine tıklıyorum. Settings bölümüne tıklıyorum. Ve burada sevgili arkadaşlar görüldüğü üzere KYC sekmesini görüyorsunuz. KYC sekmesinde arkadaşlar isminiz, soy isminiz, ülkeniz, daha sonra ID kartla mı, pasaportla mı ya da sürücü kartıyla mı yapacaksınız? Onu yazıyorsunuz. Daha sonra TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra kimliğinizin ön yüzü ya da ehliyetinizin ön yüzü. Daha sonra kimliğinizin ya da ehliyetin arka yüzü yazıyorsunuz. Arka yüzünü çekip yüklüyorsunuz. Ve daha sonra sevgili arkadaşlar fotoğrafta olduğu gibi ne zaman üyelik gerçekleştiriyorsanız Lynkey yazıp Altına tarih yazıyorsunuz ve kimliğinizle beraber selfie çekip buraya yüklüyorsunuz ve verify diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Zaten alıştınız bu adımlara. Daha sonra gelip buradaki güvenlik adımlarını gerçekleştirebilirsiniz. Ve arkadaşlar bir sizlere bahsettiğim gibi Lynkey'in bir de kendi uygulaması var. Bu uygulamayı da telefonlarınıza indirebilirsiniz. Telefonda da aynı şekilde işlemleri yapabiliyorsunuz ama öncelikle web tarayıcısından yapın bu işlemleri. Daha sonra giriş gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben Lynkey uygulamasını indirdim. Açtım. Burada gördüğünüz gibi mail ve şifre istiyor arkadaşlar. Alt tarafta da sign up var. Sizler arkadaşlar bunu kullanmak istiyorsanız buradan yine forgot password deyip şifrenizi sıfırlayarak uygulamaya giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan bu işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Zaten kullanmadığım bir hesabı size tanıttım. Sizler biraz önce nasıl hesaba giriş yaptığımızı anlattıysam uygulama içinde aynı işlemleri yapıp girişinizi sağlayabilirsiniz. Uygulama üstünden giremiyorsanız da yine web tarayıcınızdan devam edebilirsiniz aynı işlemlere. Çıkış yapmazsanız da problem yaşamazsınız. Arkadaşlar söylediğim gibi Lynkey Nisan ayında yani ikinci çeyreğin başında listelenmesi olacağı söylendi. Wallet kısmına tıklıyorum. Ödülleriniz buraya gelecek sevgili arkadaşlar. Zaten Nisan'a kadar da kilitli olacak. Ben listeleme anında nasıl çekim yapacağız, nasıl çekeceğiz, nasıl satacağız bunları sizlere göstermiş olacağım zaten. Söylediğim gibi referansla üye olursanız 200 adet alabiliyorsunuz, olmazsanız 100 adet alabiliyorsunuz ve her referansınızdan da 100 adet token kazanıyorsunuz ve her 100 token 9 dolara denk geliyor. Bunun fiyatı nerede yazıyor diye soracak olursanız da IDO fiyat üzerinden fiyatlandırılıyor arkadaşlar. Sağ üst tarafta yine arkadaşlarınızı davet etmek için buradan gelip arkadaşlar referans kodunuzu alıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar benim Lynkey ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Legend Network gibi, Abra gibi olabilir. Güzel de değerlenebilir. Güzel bir projeye benziyor. Bizler para yatırmıyoruz zaten. Yapıp ya da yapmamak sizlerin elinde. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.